Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 14 Aralık Pazar İzmir yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Evet, İzmir'de 9 koşulu ve 2 altılı bir programımız bizleri bekliyor sevgili dostlar. Tüm yarışseverlere bol şanslar diyerek yorumlara geçelim. Tabii ki yorumlara geçmeden önce videomuzun altında bulunan beğen butonuna basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, saatlerimiz 14'ü gösterdiğinde handikap 15, 3 yaşlı İngilizler 2000 metre kum 8 safkanımız yer alacak. Birinci altılı ganyanın startı bu koşuyla veriliyor. Evet, burada Banko ile başlayacağım. İzmir'de yaptığı son koşusunu Nevzat Avcı eşliğinde hatta viraj dönüldükten sonra herhalde 10. muydu neydi? Nevzat'la en dış kulvardan müthiş bir sprint atarak gelerek koşuyu kazanan Distance Runner yarın da 100 metrede uzayan mesafede Nevzat Avcı ile ben kazanan isim olacağını düşünüyorum. Bu grupta yarın benim net banko ismim oldu sevgili dostlar. Evet, banko ile başlamış olduk. Evet, burada sıralı ikili bahisimiz var. Burada bir ilginç bir isim önereceğim. O da 2 nolu Safkan Yiğitcan Gökçe ile sonradan da 5 nolu Safkan. Bu iki safkanı sizlere ikili bahis deneyecek arkadaşlar için önerim olacaktır. 8 bankomdur birinci koşuda. Evet, geçelim ikinci koşuya. Evet, bugün İstanbul son koşu koşuldu. Maalesef son koşuda yani 6 atımız vardı ama maalesef koşu 2 nolu Safkan kazandı. Güzel bir performans sergiledi gerçekten. Aybenova Burak Akçay'la yani yaptığı son kum performansına baktığımız zaman yani bizim de beklemediğimiz bir koşu sergiledi gerçekten. 22.60 küsür ganyanla geldi. Benice Gülü ikinci, Altınoğlu Dilberan Adem Aslan'a ben sürpriz olarak önerdiğimiz bir isimdi. Güzel başladı ama sonunu getiremedi, direnemedi. 4500 lira verdi. Zaten bu gelmemiş olsaydı çok cüzi bir ikram verecekti. Beklentimiz zaten karşılamamıştı. Ama biz 3. koşuya Kazane Kasu'nun banko olarak önermiştik. Bankomuza zaten Selim Kaya ile kazandı. Burada sıralı ikili ve üçlü bahis denedik. Sıralı ikilimizi aldık. 4.25 verdi. Üçlü bahisimiz güzel verdi. Orada 16-18 gibi güzel bir üçlü ganyan yakaladık. Yani İstanbul'u böyle yakalamış olduk. Bir tek burada karımız bu oldu. Adana'da ilk koşuda Palas Ali dediğimiz gibi koşuyu kazandı. Ama ikinci koşuda bankomuz orada Arçura'ydı. Mehmet Akyavuz'a Ahmet Çelik Yamaç Rüzgarı kazandı. Geçen koşusunda da kazanmıştı. Ben ikili için oynamıştım 4'te 1'i ama Ayçura beklentimizi çok altında koştu. Maalesef birinci altılı ganyanımızın ikinci ayında Bankomuz gelmedi sevgili dostlar. Bakalım ikinci altılı ganyan'a tabii ki yüklendik. 7 plasaya da aynı şekilde yüklendik. Bakalım nasıl sonuçla ayrılacağız. Evet, dediğimiz gibi ikinci koşuya geçelim sevgili dostlar. İkinci koşu handikap 15, dişilere mahsus 1400 kum 3 ve yukarı İngilizler 9 safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, baktığımız zaman son koşularını iyi netice elde eden isimlerin bir arada olduğunu görüyoruz. Yarışta biraz tempolu geçecek gibi. Çünkü seri isimlerin bir araya toplandığını görüyorum. Bir nolu safkan yan çıkıp liderliği isteyecektir. İzmir'de 1400'deki işi gayet çok çok başarılıydı. Bekir Mert da güzel bir ikincilik elde etti. Bir nolu safkan benim size önereceğim ilk tercihli ismim oldu burada. Yanına 5 nolu Duyarlı ve de 3 nolu safkan Ömer Faruk Özen'le yazdık mı yeterli olacağını ben düşünüyorum. Tabii ki bu benim kendi fikrim. Sizler de tabii ki tuttuğunuz safkanlar varsa mutlaka ilave yaparsınız. Benim sıralamam 1, 5 ve 3 şeklinde oldu. İkinci koşudaki sıralamam. Evet, geçelim bir diğer koşu. Üçüncü koşu şartlı 4. Dişilere mahsus 2 yaşlı İngilizler 1400 kuma çıkacak. 7 safkan yer alıyor. 7 plasa ve birinci üçlü ganyanımızda bu koşuyla başlamış olacak. Evet, burada 2 nolu safkan Queen Sev Yiğitcan Gökçe ile ilk defa buluştu. Yaptığı 1600 işinde yarım boylu olsa Magic Bank'i geçerek koşuyu kazanmasını bilmişti. Handikap 14 bir mücadeleydi. Yine önde gelen isim olacaktır. Tabii ki bir nolu Magic Bank burada Ömer Faruk Özen'le tekrar buluştu. Yani ikiye ciddi rakiptir ama burada bir isim var ki onu da atlamamız gerektiğini ben düşünüyorum. İzmir'de ilk kum performansında Mustafa Çiçek'le bir üçüncü olarak pistten ayrıldı. Son koşusunu çimde 1200'de kazanan bir isim Mustafa Çiçek'le. Yani burada ben kendisinden Maftet yani 4 nolu safkandan bahsedeceğim. Bu safkana da dikkat diyebiliriz sevgili dostlar. Buradaki sıralamam 2, 1 ve 4 şeklinde oluştu. Üçüncü koşudaki sıralamam. Evet, dördüncü koşu Maiden dişilere mahsus 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum 11 safkan yer alıyor. İkinci altılı ganyanımızda bu koşuyla başlamış olacak. Evet, koşuya baktığım zaman mesafenin kısa oluşu burada 7 nolu safkan olsun, 2 nolu Safir Kurt yani önlerde bir hamle yapacaktır. Bunları 8 nolu Erfus Kızı Bekir Matmırık'la dış kulvar 10 kulvar şeyine dolanıp gelip liderliği isteyebilir. Ama benim burada ilk tercihim Gülalp Kızı olacak. Ali Metti Altın'la yaptığı son 1200 işinde biraz derecesi olsa da bu koşuda sevgili dostlar Gülalp Kızı 11. olarak pistten ayrılmıştı. O koşuda 14 safkanın arasında Ekürüs de vardı.
Ben yarın kendisinden iyi bir koşu bekliyorum. Yarın geri planda kalabilir. Çok dikkat edelim. 7 nolu Dilber Hatun, Ömer Faruk Özen eşliğinde. 10 nolu Safkan, demin de bahsettiğimiz gibi Alaaddin Küründük'le etkili bir koşu gelebilir. 8 nolu Safkan, Bekir Mert Mırık'ta ve de son olarak da 11 nolu Ya Deday diyeceğiz. Yiğitcan Gökçe eşliğinde. 1, 7, 10, 8 ve 11 dördüncü koşu ve ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında yer vereceğim isimler bu şekilde oluştu. Evet, geçelim 5. koşu handikap 14 yamak 2 sınıfındaki aprante koşusu 4 ve yukarı Arapların 1900 kuma çıkacak 8 safkan yer olur. İkinci beşli ganyanda bu koşuyla başlamış olacak. Evet, aslında burada 3 2 isim pardon yeterli gibi görünüyor ama iki tane de takip ismi var bu koşuya sevgili dostlar. Onlar kimle? 5 no Esmer'da yaptığı son 3 koşusunda arka arka ikincilikler Bursa'da olsun, İzmir'de olsun, Antalya'da olsun iyi koşular çıkartıp ikincilikler hanesine yazdırdı. Yani kazanmaya yakın gibi görünüyor ama yani bu Toto'ya baktığımız zaman ama tabii ki burada rakip hanesinde görünen 3 nolu Akyel abi yaptığı son koşusuna zaten önerdiğimiz bir isimdi. Zülfikar Karabulut eşliğinde 61 kilo ile 1400 metre kumda kazandı. Şimdi uzayan mesafeye çıkacak. Ben etkili koşacaktır. Enes Bozdağ eşliğinde ilk defa tercihlenmiş. Sonra 2 nolu Vezir Köprü takip ismimiz ve de 4 nolu Kaya Dünyası'na Ömer Faruk Özen'le dikkat diyeceğim bu koşu için. 5, 3, 2 ve 4 sıralamam bu şekilde 5. koşuda. Evet, geçelim 6. koşumuza. Kısa vade 9, 3 yaşlı Araplar 1400 metre kum 9 safkan yer alıyor. 1 nolu ve 2 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada ilk tercih edeceğimiz isim Şimşek Kıran diyeceğiz. İzmir'de kısa vadeli 1400'e güzel bir ikincilik hanesine yazdırdı. Sonra İstanbul çimine girip tekrar İzmir kumuna geldi ve Selim Kaya'yla o gün de sürdürerek favoriydi, koşuyu kazandı. Ama şimdi birazcık grubun ağırlaşmasından dolayı burada Şimşek Kıran'ın yanına tabii ki 3 nolu Son İzci kesinlikle ihmal edilmeyecek bir isim. O da son yaptığı koşusunu kazanı Sadık Ağa'nın oğlu gibi iyi bir ismi de geri planda bırakmıştı. Formda olan bir ismi geri planda bıraktı. 3 ikinci tercihimiz, sonra 1 nolu Safkan Ekürler ve de 7 nolu Yeni Bey diyeceğiz. O da üst üste yani gördüğü 5 yarış var. 3'ünü kazandı. İzmir'de ikisini kumda, bir tanesini çimde kazandı. Yarın kendisinden Muhammed Mirbilgin eşliğinde iyi bir koşu beklentim var. Evet, sıralamamız nasıl oluştu? 4, 3, 1 ve 7 şeklindedir.
Evet, geçelim 7. koşumuza. Şartlı 5, 4 yaşlı Araplar 1600 kum, 9 safkan yer alıyor. 2 ve 8 nolu safkanlar ekürü olarak piste çıkacaklar. Evet, burada da 3 nolu Bendeme yaptığı son koşusunda zaten önerdiğimiz bir isimdi. Bize yanıltmadı, koşuyu kazanmıştı. Murat Keçeci eşliğinde. Reyhan Gelin, Ateş Bahar, Özgün Sultan bunlar da vardır rakiphanesinde. Onları da geri planda bıraktı. Yine koşunun şanslı ismi olacaktır. 3 Bendeme ilk tercihim. İkinci atım 1 nolu Alaaddin. Bu safkana dikkat diyeceğim. Son iki koşusunu bakarak aldananlar yanılabilir. Yarın Muhammed Mirbilgin'e iyi bir koşu beklentim var. 2 nolu Turbo King, Ekürler ve de 7 nolu Gündüz Fırtınası diyeceğim. Bu koşuda sıralamam bu şekilde oluştu. 3, 1, 2 ve 7 şeklindedir. Evet, geçelim 8. koşu Maiden dişilere mahsus 3 yaş Araplar 1200 kum 11 safkan yer alıyor. 4 ile 5 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, yaptığı son koşusunda Akın Sözen eşliğinde Yıldız Sultan'la hemen arkasında kalarak 1400 metre kumda ikinci olarak pistten ayrıldı. 1200'lere aynı şekilde bir üçüncülüğü var. Biraz geri planda kalmıştı o gün ama ben yarın kendisinden iyi bir koşu beklentim var. Ve de bu kısa mesafede Arisun'un Muhammed Mir Bilgin eşliğinde ikinci kez kendisine buluştu. Koşuyu kazanmasını bekliyorum. Yarın ikinci bankomuz oldu. Yani ikinci altılı ganyanımızın da 5. ayına tekabül eden 8. koşuda bir bankom. 4 ve 11 nolu safkanları sıralı ikili ve üçlü bahis için önerilerim bu şekilde oluştu. Evet, bir Arlinsu bankom. Evet, geçelim 9. koşu şartlı 3, 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum 16 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Kapanış koşumuz birazcık sürprize müsait olduğunu düşünüyorum. Burada sıralamayı hemen şu şekilde verelim. Altınoğlu Kapulet Ali Yıldız'la ilk tercihim oldu. 15 nolu safkan Nevzat Avcı'yla, 13 nolu safkan Muhammed Mir Bilgin eşliğinde, 7 nolu safkan Recep Ketme eşliğinde, 3 ve 1 şeklinde sıralamam bu şekilde oluştu. İzmir programımızın son koşusunda yer vereceğim isimler, sıralamamızı tekrar edelim. 6, 15, 13, 7, 3 ve 1 şeklindedir sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım İzmir kurgum bu şekildeydi. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık. Güzel bir hafta sonu, güzel bir pazar günü geçirmeniz dileğiyle. Herkese bol şanslar.